Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yanımda kuzenim var.
Merhaba arkadaşlar, benim adım İlayda. Sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere kendi yaptığım eşyaları göstereceğim.
Kuzenim gerçekten de çok beceriklidir. Yani söylemedi olmasın.
Birazcık <laughs> şey oldum. Arkadaşlar bu arada iki tane tatilde biliyorsunuz gitmiştim. Tatilde aldığım iki şeyi göstereceğim. Ayrıca bir videoda göstermek istemedim çünkü iki küçük şey arkadaşlar. Önce onları göstereyim, sonra yaptığım eşyalara geçelim. Arkadaşlar şöyle bir cüzdan. Aslında bu hardal sarısı. Böyle önü, arkası.
Evet.
Şöyle.
Orada ten rengi turuncu gibi gözükebiliyor ama gerçekten çok şeker bir cüzdan. Herkese tavsiye ederim. Yani ben de alacağım.
Sen Eyfel Kulesi'ni istiyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar böyle şurada tutma yeri var. Böyle.
Yani bence çok şık bir cüzdan.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir toka var. Burası taşlı. Aslında bu kadife ama simsiyah normal kumaş görünüyor.
Evet. Ama bakın kumaşı çok güzel gerçekten.
Işıktan olsa gerek. Yumuşak.
Yani evet, yumuşacık böyle insanın, yani büyük bir şey olsa insan sarılır yani.
Yumuşacık değil mi?
İşte
Arkadaşlar <laughs> şu an <laughs> laptopumdan bir şeye baktım da. Neyse hemen yaptığımız eşyalara geçelim. Şunu uzatır mısın?
evet. Hemen.
Mor. Evet. Arkadaşlar öncelikle yaptığım çantayı göstereceğim.
Evet, şöyle bakın.
Kırışık değil mi?
Sıkınca evet şöyle şuralara şöyle bakın.
Evet. Şurada <laughs> sen
Yap.
<laughs> tutamadın ki.
Bakın.
Şöyle buradan biliyorsunuzdur böyle çantaları.
Evet ama bu el yapımı.
Defakto da kedilisi var. Böyle arkadaşlar şuralarını nasıl yaptığımı da şöyle bu normal böyle bir kumaş çıkarıyorsunuz öncelikle.
Nasıl yaptığını söyleyelim.
Böyle şuralarını dikiyorsunuz eğer dikili değilse, benim dikiliydi. Sonra arkadaşlar şuralarından ip geçiriyorsunuz. Büyüklerinizden falan yardım alabilirsiniz çünkü biraz zor yapması.
Evet, makas keskindir.
Sonra arkadaşlar biz şuralara şöyle şey bağladık. Babamla birlikte yaptık bu arada. Sonra şuradan şunu geçirdik. Aynı şeyi bu tarafında da yaptık. Süs olsun diye babam şöyle düğmeler koydu. Ben de aslında onlar olmasın dedim ama sonra babam yaptı diye çıkartmayı hiç istemedim. Çünkü babamı çok seviyorum <laughs> arkadaşlar. Şuradan beyaz lütfen. <laughs> Rengini söylüyorum ki arkadaşlar duymayın diye ama eninde sonunda duyacaksınız.
Evet, yani el yapımı bir taç arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bundan her yerde gördüm.
Her yer.
Her yerde yani. Hatta biz ikimiz birlikte yaptık. O kendine farklı bir şekilde yaptı. Ben farklı bir şekilde.
Evet, benimki şurasında beyaz bir çam ağacı var. Buraları yine böyle.
Çam ağacı mı?
Evet.
Aa, çiçek değil miydi?
Yok, çiçek değil, çam ağacı.
İşte.
Bakın böyle tüller, bakın böyle tüller.
Bunları alıyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Böyle terzilerde satılıyor yani. Kesin alın. Fiyatı da uygun.
Şu kalbi de bir kırtasiyede buldum arkadaşlar.
Evet.
İkisi birleşik bu arada. Simli bir kalp arkadaşlar.
Evet.
Şu da vardı zaten bende.
Kalplere batırdık yani. Çok basit.
Şöyle bunlar çıkıyor da ben yapıştırdım arkadaşlar. En sonunda artık çıkıyor, bıktım.
Evet.
Bunları üst üste yapıştırıyorsunuz.
Aynen.
Şu her yerde bulunur zaten.
Aynen.
Şöyle beyaz tel. Bu da çok güzel bir taç oldu.
Yani.
Takacağım ben. Birazcık soğukmuş bir tel. Şöyle düğün şeyi gibi oldu.
Aynen geline benzedin aynen. <laughs>
<laughs> Şöyle. Şimdi arkadaşlar şunu mor yine.
Evet.
<laughs> Onu ikimiz birlikte yapmıştık.
Evet.
Epey bir zaman aldı.
Evet arkadaşlar bunu göstermeyeyim. Ben göstereyim size.
Tamam. Sen misafirsin.
Ve şöyle ucunu göstereyim.
Anladım <laughs> artık.
Evet testi bakın. Bu bir testi şöyle göstereyim.
Bu sırf arkadaşlar bunu nasıl yaptığımızı sorarsanız biz bunu boyadık. Sırf hani böyle kahverengi gibiydi.
Ya bu kiremit rengi diyeyim.
Evet.
Kiremit rengi de bildiğiniz. Ama yani şimdi biz bunu
Biz bunu boyadık. O kadar sıkılmıştık ki arkadaşlar yani yap.
aynen kuzenimde kalıyordum. <laughs>
Şöyle şurası kırmızı, burada N kalp I, yani Nida kalp İlayda.
İlayda.
Mor yaptık.
Bakın evet.
Beyaz benekler koyduk ve şuraya şöyle bir desen yaptık.
Çok şeker bakın. Şuraya şu şekil.
Kırmızı, pembenin üstüne kırmızı desen yaptık.
Aynen. Bakın şuralarını da yaptık. Yani boş bırakmadık bildiğiniz. Şöyle göz.
Ama bu da bayağı bir zaman aldı.
Aynen.
Büyük fırçalarla artık.
Evet büyük fırçalarla küçük fırçalarla tüm fırçaları buna adadık yani arkadaşlar. Ama şimdi evet bir tane daha bir şey gösterelim.
Değdi yani bunu yaptım.
Size bir şaka oyunu göstereceğiz.
Hayır, şu da var.
İşte bir tane daha bir şey gösterelim.
Ondan sonra şaka şeyi geldi.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir tespih.
Bu bir tespih.
Hem de zeytin çekirdeğinden. Evet, bildiğimiz zeytin çekirdeğinden. Şöyle kenarları siyah çünkü desen olsun diye yani yaktı. Tabii bunu ben yapmadım. Babam yaptı. Ama babam öğretmen, yani başka bir şey sanmayın. Babam öğretmen, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Böyle ipi var. Nasıl yaptı? Onu da içini deldi bu arada zeytin çekirdeklerinin. Şöyle yakından göstereyim. Çok fazla uzun göstermiyorum.
Evet ben de.
Durdurup bakabilirsiniz videoyu.
Bakın. Şöyle çok şık bakın ucunda var. Ucunda bile var.
Bunun hatta bilekliğim var bende.
Evet bilekliği de var.
Bunu babam bana özel yaptı.
Yani amcamdan ben de isteyeceğim. Yani çok mantıklı bir fikir. Yani şey gibi olmasın. Bileklikçilere o kadar para vermeyin yani.
<laughs> Reklam gibi olmasın ama.
Aynen reklam gibi olmasın.
Zaten sonuçta satmıyoruz.
Yani satmıyoruz.
Reklam diye düşün. <laughs> Satma çok.
El yapımı bakın çok kolay. Bunları boncuktan da yapabilirsiniz yani. Ama size tespih.
Şimdi sonuncu ve çok kısa sürede yaptık arkadaşlar.
Evet. Şaka. Evet.
<laughs> İnanılmaz kısa sürede.
Evet gördüler gördüler.
Göstereceğim. De göz görünmüyor. Heh.
Tülü gözüktü. Tülü gözüktü.
<laughs>
Göster artık yeter. Evet arkadaşlar. Şeker. Bu bir şeker. <laughs>
<laughs>
Aslında bu bir şeker. Bu bir şöyle bir göstereyim.
Evet, şeker bu kadar basit. Çok mu bilmiyorsun her şeyi?
<laughs>
Arkadaşlar ilk defa bir videomda bu kadar gülüyorum. <laughs> Şöyle göstereyim ne ya.
Aynen. <laughs>
Kendi YouTube kanalın olsa. Arkadaşlar bu arada kuzenim YouTube kanalı kurmak istiyor. Kurmak istiyor.
Evet.
Kuruyor. <laughs> YouTube kanalımız silindi diyor. <laughs> Bir türlü kurmak nasip olmadı.
Evet.
Sonra
Maalesef arkadaşlar çok şanssızım. Lütfen benim yerime düşmeyin. Lütfen. Ya bu kadar berbat bir şans yok ya.
evet tamam, neyse biz buna dönebilir miyiz?
Neyse.
Bunun içinde alüminyum folyo var. Şöyle beyaz tül.
Evet.
Böyle nasıl yapıldığını da göstereyim.
Bakın. Ben anlatayım kısacası.
Sen anlat.
Bakın. İçindeki parıldıyor değil mi? Aynı içinde bir şeker var gibi buna şekil verene kadar bize yani şeker diye. Bakın şimdi. İlk başta elimizde bir parça tülümüz vardı. Bu tül böyle açıktı, büyüktü.
Dikdörtgenli yani.
Şöyle dursun.
Şunu da gösterebiliriz.
Evet, onu alalım.
İşte her neyse.
Böyle nasıl diyelim? Dik, evet.
Dikdörtgen bir tüldü. Şu kadar yani.
Biz evet öyle bir şeydi.
Şöyle şöyle. Onun kenarlarından
Kenarlarından aldık şu kurdaleleri yapabilmek için. İki kenardan da aldık. Sonra biz bu tülü açtık. Alüminyum folyo şekil.
parmak kadar parmak kalınlığında aldım.
Evet. Alüminyum folyo şekil getirene kadar yani <laughs> bilemezsiniz arkadaşlar.
Bir yamuk yumuk oluyor. Bir de kalp şekli çıktı değil mi?
Aynen. Aynen.
Öyle bırakmaya çalıştık.
Evet. Evet.
Sonra sardık ama hiç görünmedi.
Olmuyor. Neyse. İşte alüminyum folyoya bu şekli verebildik. Sağ olsun kuzenim verdi hatta bu şekli. Hiç uğraşmadı.
Ezdim yani.
Ondan sonra bunu yaptık, kıvırdık, bağladık. Uçunu şöyle çeviriyorsunuz.
Sen kazağını göstersene arkadaşlara.
Evet, ben yeni aldığım bir kaza göstereyim ilk.
Benimkini gördüler. Şimdi bu yazı çok sade.
Şöyle.
Bu kadar sade. Cool Monday yazıyor.
Evet. Evet. Sade gözükebilir ama alt detaylara inmedim.
<laughs> Detaylara.
Evet. Şurada kalkayım.
Kalkabilirsin. Kalk kalk.
Şurada şöyle bir tülü var arkadaşlar.
Görünmüyor. Dur ben göstereceğim.
Bakın şunu şöyle bluzun üstüne getireyim.
Şöyle. Hı.
Bakın böyle bir tülü var bunun da. Yani reklam olmasın söylemiyorum o yüzden.
Markasını söyleyebilirsin.
Markası Arma'dan aldım. Yine reklam olmasın ama tercih ederim gerçekten <laughs> arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İşte neyse şeklimizi verdik.
Bunları bağladık sonra. Lastik falan hiç kullanmadık çünkü kötü göründü.
Bağladık. Aynen. Aynen çok kötü duruyor yani. Hiç tercih etmem. Asla demeyin.
Ay, bunun işin şakası ne arkadaşlar? Onu söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Şimdi ben senin arkadaşınım. Tamam, sınıf arkadaşınım. Sen bunu yaptın.
Tamam.
Getir bana.
Nidacığım, sana şeker vermek istiyorum. Düğünden almıştım. Çok güzel bir tadı var. Gerçekten.
Gerçekten mi?
Tercih ederim.
Bu niye böyle parlıyor? Onun kabuğu o da.
Kabuğu öyle. Yani kabuğu o.
Kabuğu mu?
Kabı.
<laughs> Neyse. Böyle işte <laughs> yapabilirsiniz. Tabii mantıksız tabii. Bunu süs olarak kullanın. Şaka için değil, süs.
Yani bakın. Biz bundan 2-3 tane, hatta bir 5-6 tane yaptık.
Getireyim mi?
Yok yok, kalsın canım.
Ha, getiremem <laughs> doğru.
Neyse, tabağın içine koyduk.
Karan.
Masalarınızın üstünde süs olarak kalabilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bu arada benim en çok beğendiğim şu oldu.
Aynen.
5 şey gösterdik. Benim en çok beğendiğim.
5 şey gösterdik ve en çok beğendim.
Bu arada 9 dakika olmuş.
Evet.
Birazcık şey yapmayalım. Uzatmayalım.
10 dakika olacak şimdi. 5-4 saniye sonra.
Oldu. Oldu, tamam hadi. Evet arkadaşlar, bizim göstereceğimiz şeyler buydu. İnşallah kanalıma abone olursunuz abone değilseniz ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın.
Ben de Nidanur'un kuzeni olarak.